Nasıl tanıştık?
Ayşe'yle, e, Aysel'le değil. Onunla gülüşünce.
Bir arabada tanıştık.
Arabada tanışmışlar. Nasıl?
Eşim, <laughs> eşim incir satmaktan gelirken incir, yaş incir.
Ne satmaktan? İncir. Tamam.
Pazarcı olduğu için
Tamam.
ee, <laughs> orada tanıştık. O beni beğenmiş.
Bir dakika, ne arabası bu?
Aydın'dan Nazilli'ye giderken
Tamam. Aydın'dan Nazilli'ye giderken
minibüs yani normal. Aydın'a düğüne gitmiştik. Düğün dönüşünde, o pazar dönüşünde, ben düğün dönüşünde.
o da pazar dönüşünde. Güzel. Adam yorulmuş, sen oynamış, tüyünü bitsin. Peki minibüs kalabalık bir minibüs mü?
Kalabalık. Ben en, <laughs> en arkaya oturmuştum.
E tamam.
Utanma kız söylesene ya. Utanıyor İlker Bey, utandırma ya.
Ee,
O şöyle bakınca ben de aşık oldum.
nasıl bakınca? O nerede oturuyor o sırada?
Ben en arkada, o bir ön koltukta. Ben köşede.
Tamam. Tamam. O şöyle yan, şöyle mi baktı?
Evet.
Bak, evet. Nasıl baktıysa, evet. Peki baktı sonra
Sonra <laughs> telefonunu verdi ve konuştuk. <laughs> Böyle tanışmış olduk.
telefon numarasını nasıl verdi?
Yazarak yazdı, kağıda elimi tutuşturdu.
Yazdı. Tutuşturdu. Sen hiç almam demedin.
Almışım bir anda, nasıl olduysa. <laughs>
Yaz. <laughs> E tamam aldın. <laughs> Hadi. <laughs> Hadi. <laughs> Yanlış aldın hadi mevzu olmasın filan falan diye.
Aldım.
Yanlışlıkla mı aradın?
Ben aradım onu tabii.
Tamam.
<laughs> Konuştuk.
Nasıl aramaya nasıl karar verdin? Ne kadar sonra aradın?
Bir iki ay sonra falan.
İki ay sonra. Ama iki ayda o numara saklandı.
Düşündü. Evet, saklandı.
Tamam. Aradın ne dedin?
Sen <laughs> bilmiyorum ne dedim. <laughs> Hatırlıyorum.
Önce bir alo.
Evet.
Alo. Evet.
Sen kimsin, kimlerdensin dedi ya.
Adını öğrendik tabii.
Ne dedi?
Sen kimsin, kimlerdensin arkadaş dedi ya. Kimsin sen?
Sen kimsin, kimlerdensin demiş direkt.
Evet.
O da dedi ki ben şuyum, şunlardanım. Evet.
Evet öyle.
Daha utanıyordu o zaman benimle konuşmaya İlker Bey yani. Ben
Nedim abi diyor ki utanıyordu o zamanlar diyor. Maşallah pek açılmış. <laughs> Ya çok güzel.